Buradan şarj edilmiyor ya. Bundan da edilmiyor. Bundan da edilmiyor. Abi nerede edeceğiz bunu şarj? Şöyle sürtünerek şarj edebilir miyiz acaba? iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında Avrupa'nın en çok satılan elektrikli otomobili olma özelliği taşıyan Renault Zoe ile birlikteyiz. Bu araç tasarım olarak neredeyse altı yaşında olmasına rağmen hala dipdiri görünüyor. Değişen en büyük şey ise neredeyse iki katına çıkan bataryaları oldu. Bakalım Zoe yeni bataryalarıyla B segmentinde yer alan ve daha alışılmış motorlara sahip olan rakipleriyle ne derece mücadele edebilecek? Tasarımı uzun süredir aynı olan Zoe'nin yuvarlak hatları ve yüksek tavanı otomobili olduğundan küçük gösteriyor. İnce yapılı farları şık bir şekilde ön panjura bağlanan aracın hem farları hem de elmas şekilli stoplarında mavi renkli desenler görmek mümkün. Düz farları ön tamponda yer alan araçta on altı inç çaplı jantlar kullanılmış. Aşağıya doğru genişleyen C sütunu ve bagaj kapağı üzerinde yer alan spoiler dinamik görünüm sağlarken arka kapı kollarının gizlenmesi temellerini paylaştığı Clio'ya göndermeler yapıyor. Renault Zoe'nin Clio'dan büyük olan boyutları bagaj hacmine de yansımış. Evet, Zoe'nin bagaj hacmi Clio'nunkinden daha geniş. Ama nasıl daha geniş? Derinleştirerek daha geniş yapmayı uygun görmüş Renault bu bagajı. Bu da ne demek oluyor? Ee, eşik epey bir derin demek oluyor. Artı ilginç bir şekilde Renault Zoe'nin arka koltukları, daha doğrusu koltuk sırtlığı, e, tek parçalı olarak katlanabiliyor. Bagaj derin olduğu için, e, bir eşik de diğer tarafta oluşmuş. Bu yani pek ergonomik sayılmaz ama en azından bagajı genişletmiş. E, kanca ve kanca karşılıkları var bagaj içinde ama aracımız elektrikli olmasına rağmen bir on iki volt soketi bulunmuyor mesela. E, ayrıca yedek lastik de yok tahmin edebileceğiniz gibi ama zeminin altında lastik onarım kiti mevcut. Hem ön hem de arka kapılarında çok geniş olmayan fakat uzun yapılı cepler bulunan Zoe'nin orta konsolu altında da U S B, A U X ve on iki volt soketleriyle S D kart yuvası barındıran bir göz yer alıyor. Torpido gözü makul ölçülerdeyken vites kolu arkasında bir kapaksız bölüm, kalemlik ve toplam üç adet bardaklık yer alıyor. Ne ön ne de arka koltukların ortasında kol dayanağı sunan Zoe'nin ön koltuk sırtlıklarında da cep bulunmuyor. üç bardaklıktan bir tanesi arka koltuk yolcularına hizmet veriyor. Bütün kapıların çekecekleri küçük eşyalar için göz olarak da kullanılabilir.
Ön bölümünde bol bol baş mesafesi sunan Zoe'nin koltukları yükseklik ayarına sahip olmasa da direksiyon simidinde yükseklik ve derinlik ayarı bulunuyor. Bu sayede bir yetmiş yedi boyumla sürücü koltuğunda bir sorun yaşamadım. Ön yolcu koltuğunda Isofix bağlantısının bulunması da güzel bir dokunuş. Arka koltuklara geçildiğinde Clio'nun Station Wagon versiyonlarından bile uzun tutulan aks mesafesinin pek getirisi olmadığı görülebilir. Kalın yapılı ön koltuk sırtlıkları ve yüksek yerleşime sahip arka koltuklarla birlikte diz ve baş mesafeleri gerilerken yine de B segmenti sınırları içerisinde kalınabiliyor. Açık iç mekan renkleri ferahlık katsa da sabit kafalıklı ön koltuklar arkadakilerin görüşünü kısıtlıyor. Sürpriz sürpriz, Zoe'nin iç mekanında Clio'dan birçok parça görebiliyorsunuz. Bununla beraber kullanılan renkler sayesinde artı daha yüksek oturma pozisyonu sayesinde çok daha ferah bir iç mekanla birliktesiniz. Yalnız e, plastik kalitesine değinmeden bir geçmeyeyim diyorum. Her tarafta sert plastik var ki buna direksiyon simidi de dahil. Evet, deri döşeme değil, direksiyon simidi plastik. E, ama güzel e, dokunuşlar da yok değil Zoe'nin içinde. Örneğin e, yolcu koltuğunun önünde, e, sürücü koltuğunun kafalığında ve tavanın alt kısmında güzel desenler var böyle Zoe'ye özel. E, bunun haricinde e, gösterge tablosu, tablosu dijital ve görünümünü az da olsa değiştirebiliyorsunuz. Bunun yanında görünümünü değiştirirken aynı zamanda sinyal sesiniz de değişiyor. Bu da ilginç bir donanım. Peki olumsuzluklar yok mu? Var tabii, bazı donanım eksiklikleri var. Mesela burada kol dayanağı yok. E, güneşliklerin içinde hiçbirinde e, ayna yok. Artı e, şurada tutamaklar yok. Bir tek e, ön yolcunun yanındaki yanında var. Onun haricinde arka yolcular ve sürücü için düşünülmemiş. Türkiye'de tek donanım paketiyle satılan Zoe'nin standart donanımı çok zengin sayılmaz. Araçla birlikte gelen kalemler arasında on altı inç çaplı jantlar, yükseklik ayarlı farlar, hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, dijital gösterge paneli, elektrikli cam ve aynalar, yokuş kalkış yardımcısı, tam otomatik klima, batarya ısıtma sistemi, kapatılabilir dış mekan sesi, değiştirilebilir sinyal sesleri, yedi inç büyüklüğünde dokunmatik ekran, navigasyon ve Bluetooth bağlantısı standart olarak sunuluyordu. yedi inç büyüklüğünde dokunmatik ekrana sahip bilgi eğlence sisteminin hızlı çalıştığını söyleyebilirim. Bu ekran üzerinden radyo ve navigasyon sisteminin bilgileriyle park sensörlerinin radar görüntüleri izlenebilirken enerji akışı ve ekonomik kullanım notunuz gibi bilgileri de buradan edinebiliyorsunuz. Bazı menü kumandalarının fiziksel butonlardan oluşması ergonomik açıdan başarılı. Bluetooth derinleri gömülü olan menü kısa yolu nedeniyle zor bulunsa da bunun ardından hızlı bir şekilde bağlanılabiliyor. Apple CarPlay ve Android Auto gibi telefon eşleştirme programlarının bulunmaması ise eksiklik. dört hoparlörü sahip olan ses sisteminin kalitesi de daha iyi olabilirdi.
Şayet günlük kullanımınız daha çok şehir içinde olacaksa size en uygun otomobillerden bir tanesi haline gelmiş diyebilirim Renault Zoe. E, menzili artmış tabii ki büyük bataryalar sayesinde. Boyutlar zaten B segmenti boyutlarında. Clio'dan biraz daha büyük aracımız. Dolayısıyla şehir içinde böyle dar sokaklarda gayet güzel manevra yapabilirsiniz. Biraz daha yüksekte oturuyorsunuz. Bataryalarımız koltukların altında. Etrafı çok iyi görebiliyorsunuz. Cam alanları da gayet büyük. Aynalarımızın önünde küçük kelebek camları var. Çapraz görüşlerimiz gayet güzel. Bir tek arka çapraz görüşümüz kalın C sütunu nedeniyle çok iyi değil. Geri görüş kameramız da yok maalesef. Renault Türkiye'ye standart olarak getirmiyor bu donanımı. Ama arkada park sensörlerimiz var. Dolayısıyla park manevralarında biraz yardımcı olacaktır bu size. Süspansiyon sistemi biraz hafif sert ayarlı diyebilirim. Konfora çok yönelik değil. Daha çok böyle ilginç bir şekilde e, sportif sürüşlere yönelik bir süspansiyon sistemi hazırlamış Renault. E, direksiyon sim, simidi ve sistemi gayet yumuşak. Yani tek parmaklı kullanabilirsiniz şehir içinde bile. E, otomatik şanzımanımız tek ileri vitesli. Dolayısıyla vites geçişi gibi bir rahatsızlık yok. Gaz pedalımız e, yumuşacık. Eko modunda biraz sertleşiyor ama normal modda yumuşacık. Fren pedalımız hissiz olsa da gayet güzel durduruyor. Zaten araç şarj ediyor kendisini frene bastığınızda, hatta gazdan ayağınızı çektiğinizde. E, izolasyon konusuna değinelim. E, tabii ki motordan vızıltı dışında hiçbir şey gelmiyor. Hatta otuz kilometre saatin altında dışarıya yayalara ses veriyor. Ben buradayım diye ekstradan otomobil böyle bzzz diye ekstradan bir sesi var. İsterseniz kapatabiliyorsunuz bu arada. E, rüzgar sesini birazcık e, aldığını söyleyebilirim yani. Clio'dan daha kötü. yüz kilometre saat civarında başlıyor rüzgar sesi duyulmaya etrafınızda. E, lastik sesini ise gayet güzel izole etmiş Renault. Bu konuda bravo diyorum. E, koltuklar aynı şekilde yine şehir içinde böyle rahat rahat gezinebileceğiniz e, tarzda tasarlanmış. Böyle içine gömülmüyorsunuz. Üstte duruyorsunuz. Zaten sert virajlara geldiğinizde hafif hafif dışarı atmaya başlıyor sizi. Ama yani eğer şehir içinde kullanacaksanız bu aracı çok büyük zevk alacağınızı söyleyebilirim. Renault Zoe'nin sürüşünü iki bölümde inceleyebiliriz. Bir tanesi Eco butonuna bastığınızda olan. E, bu durumda gaz pedalınız bayağı bir sertleşiyor. Hızlanmak istemiyor araç. Zaten maksimum süratini de doksan beş kilometre saatte sınırlıyor bu durumda. Dolayısıyla hiç eğlenceli değil diyebiliriz. Menziliniz uzuyor ama. Bu arada menzilinizi uzatmak için e, ön ısıtma e, sistemini kullanabilirsiniz. İsterseniz içeriden programlıyorsunuz, isterseniz dışarıdan e, anahtarınızla, isterseniz de E, uygulamayla, cep telefonunuza indirebileceğiniz bir uygulamayla e, bunu e, başlatabiliyorsunuz veya ne zaman başlatmak isteyeceğinizi yazabiliyorsunuz. Bu menzilinizi azıcık olsun uzatıyor. Haberiniz olsun. Sürüşe geçelim. Eko modundan çıkarsanız eğer sürüş birdenbire iyileşiyor. Özellikle sıfırdan kalkışlarda, böyle ışıklardan kalkışlarda birden dinamik oluyor araç. Patinaj atmaya başlıyor. Ara hızlanmaları gayet iyileşiyor. Yani otoyolda bile yeterli süratlere ulaşıyor diyebiliriz. Yol tutuşu daha önce belirttiğim gibi süspansiyon sistemi e, tatlı sert ayarlı.
E, jantlarımız on altı inç çaplı. Çok geniş değil lastiklerimiz. Ayrıca yanaklar da çok geniş değil. Onun için yani bence iyi yol tutuyor diyebiliriz. Hatta şöyle diyeyim, birazcık yüksek aracımız ama bataryalarımız koltukların altında olduğu için e, ağırlık merkezimiz çok yukarıda değil. Şöyle diyeyim, e, iyi yol tutan S U V'ler gibi yol tutuyor Zoe. Frenlerimize bir değineyim. E, frenler elektrikli otomobil frenleri. Buna biraz dikkat etmeniz lazım. Neden? Ayağınızı gaz pedalından çeker çekmez zaten yavaşlamaya başlıyor araç. Diğer otomobillere alıştıysanız biraz da buna <laughs> alışmanız gerekecek diyebilirim. Özellikle eko modundayken ekstradan şarj sağlayacağı için ekstradan yavaşlama sağlıyor. Buna dikkat edin. Onun dışında frenler gayet güzel. Alıştıktan sonra çok güzel durdurabiliyorsunuz arabayı dengeli bir şekilde. E, direksiyon sisteminiz biraz fazla yumuşak bence. Evet, tabii ki elektrohidrolik ve çok hissiz. E, şanzımanınız da tek ileri, e, otomatik. Dolayısıyla e, bu ikisinden pek zevk alacağınızı düşünmüyorum ama aracın yol tutuşu iyi ve özellikle şehir süratlerinde dinamizmi harika diyebilirim. Elektrik motorunun avantajı akaryakıt tüketmemesinde. Bununla birlikte araç bedavaya yürümüyor. yüz kilometre mesafede ortalama on sekiz buçuk kilowatt saat elektrik tüketen Zoe'nin bu mesafede on lira bile harcamadığını söyleyebiliriz. Ayrıca elektriğin gün içerisinde değişebilen fiyatlandırması sayesinde en ucuz olduğu gece saatlerinde şarj edilerek giderleri daha da düşürmek mümkün. Renault Zoe Türkiye'ye Life isimli tek donanım paketiyle ithal ediliyor ve bu aracın fiyatı da yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Aracı iki yüz yirmi volt prizden şarj etmek isterseniz dönüştürücüyü yaklaşık iki bin liraya satın alabilirsiniz. Performans ve donanımındaki düşüklükleri bir kenara bırakırsak Zoe'nin en büyük olumsuzluğu aslında en büyük olumlu yanı da aynı zamanda. O da elektrikli olması. Evet diyorsunuz şimdi elektrik her yerde bulunuyor ama o elektriği bulduktan sonra aracın içine koymak hepimizin beklediğinden birazcık uzun sürüyor. Şehir içerisinde boyutları sayesinde büyük bir sorun yaratmayacak, çok sessiz ve çok çok az yakan bir otomobil istiyorsanız Renault Zoe sizin aracınız. Ha bu arada fiyatı birazcık yüksek olsa da M T V'sinin sıfır olduğunu hatırlatalım. Okey. O aracı alıp olmadı bir daha. Dolayısıyla yani bence hoş bir yol tutuşa sahip. Ama on kere de yol tutuşa sahip dersek olmuyor. Şöyle sürtünerek şarj edebilir miyiz acaba? Bu oldu. Bunu kullanalım.